Hepinize selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün de size Call of Duty Mobile'in e, emülatörle bilgisayarda nasıl oynandığını göstereceğim. Önce e, Chrome'da gameloop nokta fun'a giriyorsunuz bu siteye. Burada indir diyorsunuz. İlk ana sayfasında zaten adamlar hemen emülatörün Call of Duty için olanını indirmenize izin veriyorlar. Tamam. dokuz megabaytlık bir şey indiriyorsunuz. Bunu ben açmayacağım. Ee, daha önce denedim. Hazır Call of Duty varken bende tekrar Call of Duty yüklemeyi falan şey yapıyor. Bu zaten normal bir şekilde yükleniyor arkadaşlar. Siz aç dediğiniz anda sizde şu aşağıda çıkar. Ee, Chrome'da indirdiğiniz zaman onun üstünü tıklayın. İleri ileri deyip yüklediğiniz zaman şey yapar. Ee, şöyle bir ana ekrana gelir. Şu ana ekrana gelir zaten. Bunu P U B G Mobile'den biliyorsunuz. Tencent, Tencent Gaming Buddy Game Loop oldu arkadaşlar. Artık eski ismi şeyde e, Google'da arasanız bile Game Loop olarak çıkıyor. Şimdi buradan şunu kapatalım. E, oyun merkezine gelin. Buradan. Oyun merkezinden başında Call of Duty Mobile yazıyor zaten. Evet. Call of Duty Mobile tıklıyorsunuz. Burada e, oyna yerine şey var sizde, yükle tuşu var. Yükle tuşunu tıkladığınız zaman şurada bar yükleniyor böyle. Bar yüklendikten sonra otomatikmen Call of Duty'yi açıyor böyle. Ben oynayı tıklayayım mesela. Evet, anti-cheating sistemi geldi arkadaşlar Tencent Gaming Buddy'den sonra. Onda öyle bir sistem yoktu. Ee, P U B G'de hile yapanlar için falan galiba arkada ayrı bir hile programı çalıştırmayı engelliyor. Umarım çalışıyordur. Evet, Call of Duty açılıyor arkadaşlar. Bunu F on bir tuşuyla da tam ekran yapabiliyorsunuz. Zaten e, hiçbir klavye ayarına falan gerek yoktur. Aynı P U B G'nin oyun motoruyla yapıldığı için Call of Duty Call of Duty'yi de e, Tencent Games yapmış gördüğünüz gibi. E, emülatör de kendilerine ait olduğu için direkt bütün tuşları bir şekilde ayarlamışlar. Versiyon bilgileri alınıyor. Hadi bakalım. Tabi Call of Duty Mobile'de şey de var arkadaşlar. Türkçe ayarı da var. Şimdi ben e, az önce şey yaptım. Yanlışlıkla tekrar yükletme yaptım. İngilizceye dönmüş. Buradan Facebook üyeliğinizle açıyorsunuz. Bakalım. Evet. Benim üyeliğim açık olduğu için direkt Facebook'tan tanıdı. Otomatik açtı. Normal Facebook üyeliğinizi giriyorsunuz. P U B G Mobile'den de bildiğiniz gibi tıkladığınız zaman e, Facebook'unuzu gireceğiniz bir ekran çıkıyor karşınıza. Oradan Facebook üyeliğinizi açıyorsunuz.
Evet. beş Ekim ve altı Ekim'e özel çift X P veriyormuş. Çift silah X P'si. Şuradan bakalım. Ses. Şunu biraz kısalım şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, burada Battle Royale modu var. Battle Royale'a girebilmek için level yedi olmamız lazım. Ben daha level yedi olmadım. Multiplayer'a girelim. Hadi bakalım. Tabii ilk başta oyunu yüklediğiniz zaman tutorial bölümü var. Böyle onu tıkla bunu tıkla falan hepsini geçiyorsunuz. Ben oraları geçtiğim için size direkt şeyi göstereceğim. Oyun içi görüntüyü. Tabii bende şey var. Şuradan ee, grafik ayarlarınızı da yükseltebiliyorsunuz. Audio grafikten. Ben max yapıyorum ama genelde very high'da kalıyor. Herhalde max'ı desteklemiyor bu emülatör. Şunları da açabilirsiniz. Next round Depth of Field'ı açalım. Bunlar gerçekçi oluyor. Tamam, multiplayer. Start diyelim bakalım. Hadi. Heh. Evet, beşe beş böyle multiplayer'ı var arkadaşlar. Şeyi e, oynanış tarzı aynı şey gibi. Call of Duty Black Ops dört var ya, bilgisayar için çıkan. Onun mobilini yapmış adamlar. O kadar şey görünüyor. Oyun içi güzellikte görünüyor yani. Grafikler falan efsane. Akıcılık da efsane bu arada. Ben maksimum F P S'de oynuyorum şu an. Emülatörde hatta şöyle şura. Bir dakika. Şura geçeyim, göstereyim size. Bakın settings'te. Bakın burada frame rate var. Bu F P S ayarınız. Bunu max alın oynarken. Onu düşük oynarsanız e, düşük F P S'de oynarsınız. O zaman da oyunun bir tadı kalmaz. Hop. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Aa, gitti. Hadi. Loadout değiştirme. Üf. Değiştiremedim. Sniper loadout da var tabi. Şuradaki merdivenden çıkılıyor mu? Çıkılıyormuş. Çok yavaş çıkıyor ama ya. Kimse yok mu lan? Evet. Boom headshot.
Evet.
Sniper eliminated!
Ee, C, C ile çömeliyorsunuz. Sana güle güle.
Changing mag! Cover me!
Burada üçe bastığınız zaman öyle düşmanların yerlerini gösteriyor. Of. İki kişi geldi. Heh, sniper'a geçelim abi. Heh, tamam. Öf.
Sniper down!
Invincible. Dokunulmaz.
Reloading.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
They're hurting. Keep fighting.
Sniper silahıyla adamların içine koşuyor. Bu harita aynı tıpatıp şeye benziyor ya. Zula'da bir harita vardı böyle gemili. Tıpatıp ona benziyor. Düşman mısın? Öf, no scope.
Tango down!
Bunda nişangah göründüğü için no scope yapabiliyor zaten. Hadi bakalım. Adam vuramadık lan, bize adam bırakmıyorlar. Ha.
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Objective almost complete. Keep it up.
Cover me, reloading! Reloading!
Dayı bana da adam bırakır mısınız? Öf. Ne kadar ödül verdi lan? elli otuz dokuz. <laughs> Aymaz ayı. <laughs> Nike bak ya. Telefondan oynuyor herhalde. Ya da emülatörde oynayanlar da telefonda oynayanlar birlikte mi oluyor şeyin P U B G Mobile'in eski zamanı gibi. Bunda da öyle bir ayar yaparlar herhalde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde Call of Duty Mobile. Ee, P U B G modu daha da güzel. Aynı normal P U B G gibi böyle sağ üstte menüsü falan çıkıyor, silah alma menüsü. Grafikler falan efsane gördüğünüz gibi. Yani bilgisayar oyunu gibi görünüyor ya her şey. Adamlar on numara grafik yapmış. Evet, dört level olduk. Böyle oynaya oynaya level yükseliyorsunuz arkadaşlar işte yedi level'da P U B G modu açıl şey modu açılıyor. Battle Royale modu açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurulum bu kadar basit. Ee, başka bir şey yok. Onu indireceksin, yükleyeceksin, buradan indireceksin. Açılacak. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın aşağıdaki kırmızı butondan. Hepinize iyi oyunlar. İyi geceler.